Gönderebilirim. Yani yazma.
Mersinden Kadın Kooperatifi olarak Darısekisi Örnek Köyümüzü yapmak bizim için çok heyecan verici. E, Darısekisi Örnek Köyü e, yapmamızdaki ilk temel sebep e, kooperatif ortağımız Ebru Hanım'ın e, organik tarım e, yapmış olması bu bölgede. E, yöredeki kadınlarımızın e, bu tür faaliyetlere hazır olması, e, yöre kültürünün çok zengin olması, doğasının zengin olması, e, merkeze yakınlığı, konaklama tesisinin olması e, sebebiyle e, pek çok özelliği içinde barındırıyor. E, örnek köyümüzde e, gördüğünüz nergis tarlası aslında kooperatifimizin e, bir simgesi oldu. Bu e, alanda, örnek köy alanımızda yörenin kültürünü, e, ekonomik olarak katma değere dönüşecek e, ürünlerini e, işleyeceğimiz alanların e, oluşturuyoruz. E, daha doğrusu biz Mersinden Kadın Kooperatifi olarak yaptığımız faaliyetlerde markalaşmayı ön plana alıyoruz. Darısekisi'nde yapacağımız her faaliyet, e, örneğin bir e, kültürün, yöre kültürünün e, tanıtılması, anlatılması, yaşatılması noktasında e, biz bunu markalaştırarak tanınırlığını arttırmak istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde. Böylelikle hem Mersin e, hem e, Mersin'deki yaşayan kültürler, e, doğası, tarihi, e, özel ürünleri e, Ulusal ve ulusal alanda tanınmış olacak. Bunun başında markalaşma gerekiyor. E, Darısekisi Örnek Köyümüzde e, çok detaylı çalışmalarımız var. E, ilerleyen zamanlarda bunları e, sizlerle paylaşacağız. E, Nergis e, ekmemizdeki sebep bu e, yörede kendiliğinden yetişen, yetişen bir çiçek olması, mis kokusu, zerafeti, güzelliğiyle hem e, bu Torosları yansıtıyor, hem kadınlarımız, bu bölgedeki insanlarımız bunun ekimini yapıyor. Biz e, sembol olsun istedik. E, bundan sonra da değişik e, projelerle bu bölgede açıklayarak ilerleyeceğiz. Aslında burada Darısekisi Örnek Köy projesinin e, tanıtımına start vermiş oluyoruz.
Geçmiş çağlarda biliyorsunuz bizim atalarımız kimyasal kullanmadan tarım yapıyorlardı ve biz onların sayesinde bugün varız ve e, bu doğayı biz onlardan emanet aldık. Doğayı ve kültürlerini de emanet aldık. Bizim de görevlerimizden bir tanesi bunları yaşatmak ve bizden sonra gelecek olan nesillere aktarmak. Ee, biz bu amaçla e, Darısekisi Örnek Köy Projesi'ni başlattık. Bölgenin kadim kültürünü e, ve geleneksel yaşamını e, inşallah burada e, geliştirip, e, yaygınlaştırıp gelecek nesillere aktarmayı planlıyoruz. Bizim faaliyet konularımızdan bir tanesi de e, çiçek üretimi e, ve e, bölgenin e, doğal bitki örtülerinden bir tanesi de nergis çiçeğidir. E, bu anlamda Büyükşehir Belediyesi'nin e, nergis soğanı e, dağıtım projesine e, bizi de kattılar sağ olsunlar ve e, bir kısım soğanlarını bize emanet ettiler. Biz de onları e, Darısekisi'nde yaşayan kadınlarımızla birlikte ekimini gerçekleştirdik. Bugün de inşallah hep birlikte hasadını yapacağız.
Vahap Bey ve Meral Hanım sayesinde oldu bu güzellik. Hepimiz aldık, diktik. Bu sene ben de diktiğim çok güzel bir şey oldu yani köyümüze. Örnek oldular. İnşallah daha ileriye gidecek bu çalışmalarımız. Teşekkür ediyorum herkese.
iki bin yirmi yılı içerisinde dağıtmış olduğumuz nergis soğanları Toroslar ve Tarsus ilçemizde dağıtımı gerçekleşti. Ee, yüz dört üreticimize iki yüz bin adet nergis soğanı dağıttık. Ee, nergis soğanları dağıtımı projemiz daha çok, e, üreticilerimize alternatif tarım, tarımda kullanmaları için verildi. Ee, daire, baş, daire başkanlığımız olarak kadın üreticilerimize öncelik tanınmıştır tabii ki projemizde. E, ailelerine ek gelir getirebilmeleri için bu desteği sağlamıştır belediyemiz. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de, e, tarımsal hizmetler olarak, e, projelerimiz arasında, yani fide fidan dağıtımı projelerimiz arasında nergis soğanı, e, dağıtımı projemiz tekrardan devam edecektir. Bu iki bin yirmi bir yılı içerisinde ise iki yüz elli bin adet nergis soğanı dağıtımı planlanmaktadır.
Ee, çok hayallerim vardı, çok amaçlarım vardı. Bu hayallerimin bir tanesi bugünlerde artık yani bu yıl gerçekleşti. Tabii bunun için biz öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e, ayrıca eşi sevgili Meral Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizle çok ilgileniyorlar. Aynı zamanda bizim örnek bir köy olmamızı olmamıza vesile oldular. Ve şu anda içinde bulduğumuz tarla biz nergis tarlası. Şimdi bu nergizi ilk defa biz kadın üreticilerimize sundu Vahap Başkanımız. Hakikaten yani kırsala ağırlık veriyor başkanımız. Köylüm adına, kendi şahsım adına bugüne kadar verdiği bize desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hele hele bundan sonra kadınlarımıza daha çok ağırlık veriyor. Kadınlarımızın ayakta kalması, bir şeyler üretmesi için uğraşan bir insan. Tabii ki böyle adama biz sahip çıkacağız.